Selam cipslerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Kübra. Biliyorsunuzdur ki ben birkaç gündür Toca Life çekmiyordum. Çünkü birkaç tane sorunum vardı. Ama şimdi Toca Life'den devam. Bu sırada balkonumda karga var. Evet, çok garip. <laughs> Neyse. Bu sırada şimdi bura ne diye soracaksınız. Burası stüdyomuz. Bu odasını değiştirdim. Öyle gerekti. Ve ben taşındım. Ev turu çıkabilirim, çekmeye de bilirim. Ama şimdi konumuz bu değil. Ben, evet gördüğünüz seri ben bir YouTube'dan arkadaşım diyeyim. Düzenlediği bir grup var. Böyle K-pop grubu gibi değil de böyle hani YouTuber'lar ekip kurur ya. İşte onun gibi bir şeye katılmak istiyorum. Yorum yazdım. Cevap verir umarım. Her neyse cipslerim. Böyleydi. Umarım görürsün ve katılmamı <laughs> şey yaparsın. Biraz da bilgi verirsen sevinirim. Yani yüzümüzü falan göstermemiz gerekmiyorsa. Bir de çok böyle yakın olmamız gerekmiyorsa, böyle buluşma falan düzenlemeyeceksek katılırım. Her neyse, bay bay.